Merhaba cicişler. Bu videoda rüyada araba görmek tabirinden bahsedeceğim, rüyanız hayır olsun. Rüyada araba görmek. Rüyada herhangi bir araba görmek, rüya sahibi için geçim hususunda aldığı tedbire işarettir. Rüyada arabaya bindiğini görmek, büyük bir mevkiye erişmeye delalet eder. Rüyada arabadan inmek bu durumun zıttı ile tabir olunur. Rüyada arabaya binmek, kişinin hayırlı bir evlada sahip olacağının da işarettir. Yine rüyada arabaya bindiğini görmek, devlet adamları tarafından gelecek izzet ve yüksek mertebede erişilecek şerefe delalet eder. Varsayılan metin. Rüyada araba vapuru görmek, hayırlı, sevinçli ve bereketli bir sefere işarettir. Aynı zamanda büyük büyük işler sonucunda kazanılmış güzellikleri ifade eder. Rüyada arabadan düşmek kişinin işinden ayrılacağına işaret eder. Bir kimse rüyasında arabaya bindiğini ve arabanın kolları altında da bir takım insanların olduğunu görse, rüya sahibinin o kişiler üzerinde liderlik kurar. Rüyada kaza yapmış araba veya araba kazası görmek, büyük bir mevki sahibi olmaya işaret eder. Rüyada rampadan yuvarlanmış araba görmek, itibarınızın kısa süreli olduğuna delalet eder. Rüyada araba altında kalmak, zenginliğe veya büyük bir mirasa işaret eder. Rüyada arabanın peşinden koşmak, uzun süreli işsizliğe yorumlanır. Rüyada dolmuş yapan arabaya binmek, güzel geçecek ticari amaçlı bir yolculuğa çıkacağınıza işarettir. Rüyada bir otomobil kullandığını görmek bulunduğu işte başarılı bir idareci olduğuna, memur veya işçi değil de halktan biri ise, onlar tarafından sevildiğine ve becerikliliği yüzünden onların hükümetle olan işlerinde aracılık yaptığına delalet eder. Bir otomobilin içinde olduğunu görmek, bir suçtan dolayı tutuklanacağına ve sonra suçsuzluğu anlaşılarak tahliye edileceğine delalet eder. Rüyada atlı araba görmek, başarıya gidilecek anlamındadır. Otomobil ise sıkıntıya işarettir. Otomobil kullanmak, kendi hatası yüzünden bir sorunla karşılaşacağı anlamına gelir. Bir kimse rüyada ağır yük yüklenmiş bir arabaya bindiğini, halbuki o arabanın şekli binilecek bir şeyden başka bir şekilde olduğunu görse, o kimseye üzüntü ve keder isabet eder. Eğer bu rüyayı yolculuk yapmak arzusunda bulunan bir kimse görse, yolculuğundan geri kalmasına ve işinin ağırlaşmasına delalet eder.